Ve Aleyna'yı podyuma alıyoruz.
Şöyle yapayım.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş buldum Gülşah Hanım. <laughs>
Bu da o yapışkan materyal değil mi?
Evet, evet.
Yapıştırılan.
Yani bulamadım, gerçekten bulamadım.
Neredesin Aleyna?
Ben neredeyim? Arkadaşım bir mağaza açmış. Ben de onu ziyarete gidiyorum bugün.
Bu üstündeki ne? Bir anlamı var mı?
Bundan bahsediyorsunuz. Bu bir crop'tu bu şekilde. Ben siyah kumaş aldım, saten. Sonra o beyazı siyaha çevirdim. Üzerine de bu şekilde pırıltılı bir şey ararken gerçekten hem bütçemize uygun hem de bunun üstüne olabilecek tek uygun parça bu olduğu için bunu aldım ve komple askıları da dahil olmak üzere kapladım. Burada atölyemizde yaptık.
Beyaz krobu siyah yaptın.
Evet.
Nasıl yaptın?
Kumaş aldım. İpek saten kumaş aldım. Beyazın üstünü siyahla, evet.
Beyazı siyahla kapladım. Üzerine bunu kapladım.
Evet.
Vah, vah.
Yani bu modeli sevdiğim için. Aslında direkt siyah kumaş alıp bu modeli yapabilirmişim ama biraz kafam karıştı.
Aleyna, kafan karışmadı. Sen tükenmişlik sendromuna yakalandın. Buraya kadar bence.
Yok, ben öyle düşünmüyorum.
Bence buraya kadar. Bu berbat kombine yorum yapmayacağım tabii ki. Dalga geçiyor gibi. Okul çocuklar, böyle küçük çocuklar müsamerelerde böyle kartonlardan, renkli kağıtlardan bir şeyler yaparlar ya. İlla ışıltıdan işte bu kadar kıt vizyonunuz. İlla ışıltı demek, illa elbiseye bir şey koymak. Yani inanamıyorum yani. Hiçbirinize inanamıyorum. Bir tane lame bir tane ayakkabı alsaydın cayır cayır parlardı o.
Ama kombininiz deyince aslında sormuştuk.
Kombinine ışıltı kat. Başka bir kombin mi var? Mesela ben böyle gel kombinime ışıltı kattım. İşte al bak bir tane yüzük var mesela parmağımda. Kombinine ışıltı kat. İlla cayır cayır böyle saçma sapan plastikleri üstünüze böyle bir de onu kapla bunu kapla. Yazık, emeğine yazık ya. Emeğine yazık. Tükendiniz yemin ediyorum. Siz de haklısınız her gün her gün her gün. O çanta ne o Neyse fiyatlarını ver Serdar.
Ayakkabılarım 295 TL. Jean ve crop'um 245 TL. Çantam 50 TL. Küpelerim 50 TL. Kumaşım 85 TL. Bu parçada 80 TL.
Aleyna'cığım çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Bence artık tüm yarışmacılar bu saatten sonra birazcık kendinize dürüst olun lütfen. Buraya çıkmadan önce aynaya baktığın zaman gerçekten kendini beğendin mi?
Yani şöyle
Ben olsam kendi kıyafetimi çıkar gelirdim.
farklı bir şey yine yapmak istedim. Yani bu tarz bilerek bol bir pantolon seçtim. Fakat işte bu bir tık daha kaliteli olsaydı.
Aleyna'cığım onu bir kenara bırak, eksiksin, dış giyimin de yok.
Yani yazın böyle bir yere, yazın böyle gidiyoruz. Dış giyim giymiyoruz ki.
Saat kaç sularına gidiyorsun?
Öğleden sonra gidiyorum.
Çok güzel kıvırıyorsun.
Aleyna'cığım neyse.
<laughs> Neden kıvırayım?
Evet neyse. Yani şunu söyleyeceğim, artık bu saatten sonra gerçekten hepiniz kendinize çok dürüst olun. Yani böyle çıktığına ben inanamıyorum. Yani çünkü giydiğin bana şu an sana baktığım zaman iki parça görüyorum.
Ayağında kışlık bir topuklu ayakkabı var.
Evet.
O kış, o yazın o deri o öyle giyilmez. Siz hiç görmüyor musunuz? Bakın yazdan beri biz burada program yapıyoruz. Yazın giydiğim topuklu ayakkabıları, kışın giydiğim topuklu...
Evet.
Şu an ayağımdakilerine bakmayın. Ben bunu 4 mevsim giyiyorum. O çünkü her şeyin altında, bu jean'in altında da oluyor, tuvaletin altında da oluyor.
Evet, basic bir şey.
Fakat bu yazın diyorsan daha açık tonlarda bir jean olsaydı. Hadi yazın giyiyorsun yani yazın olduğunu söyledin herhalde değil mi? Yaz mevsimi olduğunu söyledin.
Yok, mevsim vermedim hani.
Ha tamam o zaman işte bak sorduğu zaman o zaman "Aa, evet haklısınız de geç.
Gidiyorum dedim.
İşte ben yazın gidiyorum. Ben yazın gittiğini nereden bileyim? Çünkü Serdar böyle yapınca al işte doğru söylüyor, kıvırıyorsun.
Mevsim problem olmuyor dedim aslında.
Evet problem olmuyor Aleyna'cığım. Ama madem öyle yani şu anda sen yaz da değilsin, sen kış da değilsin. Eğer yazsan bu zaten yaz değil, kışsan da çok eksiksin.
Peki.
Tarzı olan Aleyna. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler Serdar Bey.
Ben teşekkür ederim Yasemin'ciğim.
Cuma günü potadaydın.
Evet.
Nasıl bir duygu?
Yani burada ilk günden beri olan bir yarışmacı için çok kötü bir duygu. Çünkü bir an dönüp sadece o 5 ayına bakıyorsun. Burada olduğunu, yani neden buradayım sorguluyorsun. Ben kötü hissettim, üzüldüm de açıkçası. Yani bir daha böyle bir şey yaşamak katiyen zaten istemiyorum. Zor bir haftaydı, kötü bir haftaydı, talihsiz bir haftaydı. Bunun sonucu da böyle oldu. Burada olmayı hak ettim ki burada oldum. Yani gidebilirdim. Ama burada kalmaya hak kazandım.
İlk günden beri Hülya da sen de buraya kadar gelmeniz asla tesadüf değil. İkinizin de gerçekten tarzı olduğu için herkes gitti, siz hala buradasınız. İkinize de evet pota yakışmıyor. Hülya da zaten performansını sergilemediği için oradaydı. Yani bugüne kadar gelip orada olmak evet eminim çok üzücüdür.
Çok.
Burası da bir han, yolcusunuz. Umarım bir daha ikiniz için de yani ben gerçekten üzüldüm seni görünce. Hülya'yı da görsem çok üzülürüm. Peki bugünkü motivasyonunu etkiledi mi potada olmak?
Yani mutlaka ister istemez düşünüyorsunuz. Yani ben tabii ki alışverişime yeni bir hafta, yeni heyecan, yeni umut, yarışı bırakmıyorum falan diyerek başladım ama şimdi bugün mesela bütün alışverişimde potamla alakalı konuşulduğu için hepsine bir cevap. Bu da ister istemez ne kadar o günü unutmaya çalışsan da sen kendi içinde hatırlatıyor bazı şeyleri. Gördüğüm, şu an duyduğum kadarıyla da etkilemiş, evet.
Şimdi üzerindeki bu tapı yaptığın o yapışkan materyale ne kadar ödedin?
80 TL ödedim.
Bir metre kadar aldın mı peki?
1,5 metre aldım.
Arttırdın mı? 1,5 metre. Şimdi senin o yapmaya çalıştığın krabı hepimiz biliyoruz.
Evet.
O krabı zırhtan yaparız. Ve o krabın o zırh materyalini metrekaresini, tam bir metre de değildir, o enden dardır. Ona 3800 TL civarı bir para öderiz biz. Öyle bir şeydir o. Sen bunu 80 liraya aldın, onu yapmaya çalıştın. Anlıyorum seni ama yanlış kombinledin. Bir dön lütfen. Bu kadar da emek. Evet. Hani çünkü bütçen zayıf. Onu yapmaya çalıştın, çok istedin, onu giymek istiyordun. Anlarım seni hani bir yerden.
Hı hı.
Jean'in de çok yakışmış. Fiziğin şu anda mükemmel görünüyor. Bu ne ayakkabı, bu ne çanta.
Bu ayakkabı beni...
Bir lame çizmeyi çekecektin. Bir beyaz bir tişört bol giyecektin bu jeanle. Takılar takacaktın. Wow. Ve bu saçla inanılmaz güzel görünürdün.
Haklısınız.
Olmadı. Ayağa kalk. Teşekkürler.
Aleyna ne haber?
Ben teşekkür ederim. İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Benim karşıma sen böyle nasıl gelirsin? Ben proporsiyon proporsiyon diye yırtınırken böyle bir model bir jean giyip bir de paçalarını kıvırmışsın. Şöyle bir bacak gördüm kızım. Böyle kısalmışsın. Bakınca ekranda kendini anlarsın. Bir kere üstüne giymişsin. Tamam hadi idare eder. Bu ne gıdık askılar.
Evet, burası sıkıntı oldu.
Bu kadar gıdık askılarla iyice seni kısaltmış. Ayakkabı çantayla ilgili konuşmuyorum. O makyaj nedir? O makyajı çok mu severek yaptın? O güzel suratına.
Kötü mü olmuş hocam?
Ya sırf gözün olsaydı, rujun hiç olmasaydı. Zaten şıkır şıkırsın.
Ha.
Daha natürel olman gerekirdi. Saçların çok güzel. Sen benim karşıma... Konuşamıyorum artık. Şu ana kadar en kötü vaziyette geldim be çocuğum. Nasıl yaparsın bunu? Niye dikkat etmedin be kızım? Ne güzel anlattı. Bu jean, çizme, lame çizmen, dore çizmen ne olursa olsun. Beyaz tişört, bitti olay. Hem bacak boyun bu kadar kısa görünmeyecekti çocuğum.